Hayırlı akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Bir Hadis Okumaları programında yine birlikteyiz. Metin Karabaşoğlu abiyle birlikte Hadis Okumaları programımız devam ediyor. Metin abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmetciğim.
Nasılsınız abi?
Allah'a şükür. Binlerce şükür.
Allah iyilik versin abi. Abi bugünkü programımızda bir kişi sevdiğiyle beraberdir başlığı altında konuşacağız ki malum meşhur olmuş, revaç bulmuş bir hadis.
Aslında çok bilinen bir hadis. Evet, çok.
Kişi sevdiğiyle beraberdir şeklinde. Fakat bunun iki farklı versiyonu var. İsterseniz önce onu okuyayım ben, sonra üzerinden konuşalım.
Tamam. Hı hı.
Bir defasında Ebu Zer Peygamber Efendimiz'e şöyle soruyor. Ya Resulallah, kişi bir kavmi sever fakat onların amelini işleyemezse. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz der ki ey Ebu Zer, sen sevdiğinle berabersin diye bir hadis. Bir de bunun umumen revaç bulmuş hali Tirmizi'de de geçen kişi sevdiğiyle beraberdir şeklinde.
Evet.
Şimdi burada bu hadisin revaç bulmuş hali bizde nasıl bir düşünce oluşturuyor?
Hı.
İşte burada baktığımız zaman İslam'ın da bir denge dini olması hasebiyle iki farklı rivayet var. Buradaki dengeyi nasıl kurmamız lazım?
Yani şimdi evet, hadise baktığımızda bu hadis çok bilinen bir hadis. Yani dindar insanların dilinde de çok dolaştığını gördüğümüz bir şey hadis. Ama yani bu hadis ne için kullanılıyor, neyi ifade için kullanılıyor dediğimizde hadisin işte hadis kitaplarında o birinci versiyon değil mi? Buhari'de, Müslim'de, galiba Ebu Davud'da mevcut. Tirmizi'de ayrıca zikrediliyor. İşte o dillere yerleşmiş haliyle. Aslında zıtlık var hani garip bir şekilde. Yani bir hadis bunu söylerken nasıl şunu söylermiş gibi nasıl takdim ediliyor veya biz kendi pozisyonumuzu savunmak veya meşrulaştırmak için yani bir hadisi nasıl bağlamından, meramından bambaşka bir yerlere sürükleyebiliyoruz. Yani bu bakımdan yani ibretlik bir durum. Yani senin gördüğün farklı örnekler varsa söyle ama ben kendi şeyimi söyleyeyim. Ben ne bileyim 60 yaşına kadar yani bu hadisi onlarca belki yüzlerce defa duydum. Ama bu hadisin zikredildiği ortamlara baktığımda yani bu hadisin bir insanı bir davranışından dolayı dışlamak için hep kullanıldığını gördüm. Yani nedir mesela? Çok bariz bir örnek verelim.
Diyelim ki bir aile işte çocukları yılbaşı geliyor, işte okulda malum hani öğretmenler de soruyorlar. Çocuklar zaten konuşuyorlar. Yılbaşında işte ne yapacaksınız vesaire. Şu bu. Sonrasında hatta öğretmen ödev veriyor. Ne bileyim işte şey anlatın filan vesaire. Kompozisyon yazın, ne yaptınız şu bu. Diyelim ki yılbaşı geliyor diye şey o da çocuklar için süsleme almış, bir şey almış. Eve işte bir ışık takmış vesaire. Şimdi hemen birilerinin öyle ki şey bununla ilgili vaazlar vesaireler verilebilir. Hatta hutbe konusu yapıldığında böyle ateşin işte bu batıdan gelen bir adet, işte bu şeydir, hani gavurların yaptığı bir şeydir vesaire vesaire. Ondan sonra yaptığında ne oldu sen? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Dolayısıyla ne oldun? Sen gavur oldun gittin. Yani ailece. Değil mi? Böyle mesela görüyoruz anlatımda.
Evet.
Veya bir siyasi tercih meselesini kullanıp dini belli bir şey siyasi tercihe indirgeyip o tercih dışındakini hemen şey işte onlar şöyledir, onlar böyledir diye. Veya batıda ne bileyim bir şey var. Değerli bir şey aslında, bir düşünce, bir yöntem oluşmuş diyelim. Sen de onun şey o düşüncenin veya o yöntemin şey yani doğru ve uygulanabilir bir şey olduğunu düşünüyorsun. Bu fıtratın bir şeyi, gereği olarak görüyorsun esasen. İşte çıkıp şey yapabiliyorlar. Yani misal atıyorum mesela demokrasi diyorsun. Aslında mevcut şartlarda, mevcut yönetim biçimlerine baktığımızda yani eksikleri kusurlarıyla birlikte yani mevcutlar içerisinde yani insan fıtratına ve şey ne yani insanlık onuruna en şey yakın ve yakışanı diyorsun mevcutlar içerisinde. Birisi alıp işte onu işte yok eski Yunan'dan alıp Batı'ya getirip oradan vesaire sen bunu söyledin diye aslında şey yani kafirleri beğendin, onların sistemini şey sevdin ve dolayısıyla sen de şey onlardansın, onlarla şey. Çünkü o şey sevdiği kişi sevdiğiyle beraber. Bunun gibi. Ben Mehmet hep şey yüzlerce defa böyle gördüm.
Hatta devamına seni sevdiğinle haşretsin diye bir de beddua şeklinde de eklerler yani.
Evet, evet. Yani kendim bizatihi hadis kitaplarında sebebi vüruduyla birlikte. Yani hangi durumda, hangi şartlarda, neye binaen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü söylemiş, bu hadis hangi ortamda, hangi durumda, hangi şartlarda varit olmuş. Bizzat kendim hadis kitaplarında bunun bilgisine ulaşana kadar ben bu hadisin hep böyle dindarların dilinde Bu arada daha aslında doğrusunu işin doğrusunu öğretmesi gereken hocaların, alimlerin, vaizlerin dilinde daha da fazla olmak üzere hep dışlamak için ve tehdit etmek için. Ve de bir durum, bir husus, bir olay üzerinden yani mümin bir kişiyi kafirlerin safına ittirmek için kullanıldığını şahsen gördüm Mehmet. Bilmiyorum hani senin farklı tecrübelerin olmuş mudur?
Yok, genel tecrübem bu yönde.
Yani.
Fakat siz bunu konuşurken şey aklıma geldi. Hani dost dostuyla cennette beraberdir hadisi mi var? Onu hatırladım ben.
Evet.
Hani orada Peygamber Efendimizle bir sıradan Müslüman nasıl beraber olacak?
Evet.
Hani aynı sofrada otururlar ama aldıkları lezzet farklıdır hadisini düşündüm.
Evet. Evet.
Ama bu dediğiniz gibi bu hep bu şekilde kullanılan bir hadis maalesef.
Evet. Yani şimdi evet, dolayısıyla işte bir şey diyecektin galiba.
Dolayısıyla dengeyi bozan bir şey yani oradaki o ölçüyü de kaçıran bir şey.
Evet. Evet. Ve diğer taraftan yani bu bize şu noktada da bir şey. Yani uyarı mahiyetinde. Yani bize Efendimiz'den bir söz nakledildiğinde sadece hani sözün hakikaten hadis olup olmadığı bilgisi, hadisi doğru şekilde anlamak ve o hadisten doğru şekilde istifade etmek ve gerçekten o hadisin mucibince amel edenlerden olmak için yeterli değil. Bir hadis, Efendimiz şeydir, hak söyler. Yani Efendimizin dilinden yalan sadır olmaz. O Muhammedül Emin'dir. O Sadıkul Vahyil Emin'dir. Efendimiz ki Necm suresinde onun hakkında söylenen o heva ve hevesinden konuşmaz asla. Dolayısıyla gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait bir söz haktır. Buna iman ederiz biz mümin olarak. Ama o hak sözü birileri bağlamından koparıp o hak sözün söylediği manadan bambaşka manalar çıkarıp yani o doğru sözü, Efendimizin o hak sözünü, hadisini istismar edebilir birileri, suistimal edebilir birileri veyahut burada bir kötü niyet var. Kötü niyet olmaksızın gafletinden veya hamakatinden dolayı yine hadisin içerdiği hakikati de muvazeneyi de kaybederek o hadisi zikrediyor olabilir birileri. Bir şey. Yani duyduğumuzla kalmamamız lazım. Buradan bunu anlıyoruz ve yani Efendimiz bu sözü Nasıl söylemiş? Hangi şartlarda söylemiş? Yani bütün o veçilere bakmamız lazım. Bunun ki geçmiş programlarımızda mesela yine çok bilinen hadislerden biri olarak dilimizde çok dolaşan ve çok kulağımızın çok duyduğu, işte mesela cennet kılıçların gölgesi altındadır. Mesela bir programda yine onu çalışmıştık. Orada da yine hadis vardı. Evet, bu hadis ama bu hadisin bir şeyi var. Hikayesi var, başı var. Yani bu son hadisin son cümlesi. Şimdi bütünden soyutladığında hadisten çıkardığın mana ile bütünüyle birlikte, başıyla sonuyla beraberce hadisten çıkardığın mana bambaşka oluyor. Birinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halindeki, hayatındaki şey, muvazeneden şey nasipleniyoruz. Diğerinde ise hayatı boyu itidal üzere, istikamet üzere, adalet üzere yaşamış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözünü başını sonunu keserek veya bağlamından koparak biz kendi ifratımız veya kendi aşırılığımız, kendi muvazenesizliğimiz için istimale veya istismara kalmış oluyoruz. Maazallah. Bu hadis mesela böyle bir şey. Kötüye kullanıma maruz kalmış. Dolayısıyla o istismardan kurtarılması gereken, o yanlış ve kötü niyetliyle olmaz. Bu defa bilgi eksikliği, işte muhakeme eksikliği dolayısıyla yani diyelim yanlış anlama. Yani istismar veya kötü niyet olmaksızın ama yetersizlikler dolayısıyla yanlış anlaşılmış, yanlış yorumlanmış ve dolayısıyla yanlış uygulanmış bir hadis. Hadisin
Bağlamına baktığımız.
bağlamı tam bizim anladığımızın veya bizim kullandığımız veya bizim kulağımızın duyduğunun tam tersi bir yorum, bir mana buradan çıkıyor. Burada değil mi, net bir şekilde anlıyoruz.
Evet. Ebu Zer'in ifadesi.
Ebu Zer'in demek istediği belli.
Evet.
Değil mi? Ya Resulullah, yani ben seni çok seviyorum. Tamam mı?
Evet.
Senin yanındaki ashabını çok seviyorum. İşte Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, ilahir. Ben de onlar senin gibi ve onlar gibi şey olmak, yapmak istiyorum. Fakat o kadarını yapamıyorum.
Yapamıyorum.
O kadarını muktedir olamıyorum. İstediğim halde benim gücüm o kadarına yetmiyor. Değil mi? Benim durumum nedir? Yani bunu soruyor. Net bir şekilde bunu anlıyoruz.
Evet.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ebu Zer'in meramını çok net bir şekilde anlayarak onu müjdeliyor. Sen yapamasan da, tamamen tas tamam yapamasan da, yani yapmayı istiyorsun ya. Değil mi? Onun yolundasın, onun niyetindesin ya. Değil mi? Sen evet sevdiğinle berabersin.
Sevdiğinle beraber.
Sen benim yolumda ol olmak istedik, benim gibi olmak istedikten sonra, benim yaptığımı yani yapmaya talip olduktan sonra tas tamam yapamasan da Allah senin niyetini amelin suretinde kabul buyuracak ki bunu destekleyen zaten diğer tarafta yine işte ameller niyetlere göredir veya müminin niyeti amelinden hayırlıdır manasındaki şey hadisleri şey hatırlayalım. Onlar da zaten bu manaya destek veriyor.
Evet. Yani bu aslında havf ve reca dengesinde olması gereken bir mümine ümit veren bir hadis olarak aslında karşımıza çıkıyor.
Evet, evet. Yani doğrunun niyetinde Kur'an'a ve sünnete itaat ve ittibanın niyetinde, gayretinde bir mümin. Ama insan diğer taraftan eksikleri var, kusurları var, zaafları var, yapabildikleri var, yapamadıkları var. Yapamadıkları dolayısıyla yaşadığı kendi içinde bir şey var. Bir üzüntü var, bir sızı var. Ve hatta belki bir korku var. Yani yaptıklarım yetmez, bu yapamadıklarımın hesabını ben nasıl vereceğim diye hatta belki bir korku var. Yani Efendimiz de ona diyor ki senin bir kere nedir? Çizgin doğru. Kalbin, aklın istikameti doğru şey belirlemiş. Amelinde eksik olabilir. Amelinde hata olabilir. Ama orada da yani eksik de olsa doğruya talip olman, değil mi? Yani hata da olsa onu düzeltmeye, olması gerekene çevirmeye talip olman, yani Allah indinde senin için bir şey, mağfiret ve rıza şey vesilesi şey olacaktır. Müjdesini burada görüyoruz.
Evet. Ama burada belki yine diğer kısmı da tabii ki illaki dikkat etmemiz gereken bir konu değil mi? Başkalarına yine kafirlere benzeme konusunda yine uyarılar var. Netice itibariyle anlıyoruz ki bir bütün halde bunları değerlendirmek gerekiyor.
Yani ama şimdi o uyarılar var da orada da Mehmet şu, evet bütün halde değerlendirelim ama orada da ne var? Şimdi bir şey, insani bir şey durumu, bunu mümin de yapar, kafir de yapar.
Evet.
Yani şimdi Mehmet şunu yaşamıyor muyuz? Yani belki böyle bir şey dinlesek, şu mesela şey programı Fatih'te şey, Fatih Camii'nin çok yakında işte Şekercan şey, Tarihi Şekercan'ın hemen yanı başındayız biz şu an, değil mi? Bu şey program çekimlerini de burada şey yapıyoruz. Şimdi mümkün olsa çıksak ve şey mikrofon uzatsak insanlar ve belki mikrofondan çekinirler diyeyim, böyle bir otursak bir yer diyalog ne bileyim şey bu manada şey sorular sorsak belli değil. Abi belki yüzlerce belki binlerce Mehmet şu hikayeleri duyacağız. Yani insanlardan. Ne bileyim ben şey bir doğum günü pastam olsun istedim şey.
Hayatımda hep böyle arkadaşlarımın çünkü doğum günü pastası alıyordu. Hani ufak bir şey de olsa bir mum onu şey yapıyorlardı. Ama ben ne bileyim işte 20 yaşına geldim, 25 yaşına geldim. Çocukken çok istiyordum. Bir gün bile bana bir şey doğum günü pastası olmadı. Pasta aldılar başka zaman ama doğum günü pastası olmadı. Mum üfle böyle bir şey olmadı. Niye? Çünkü o şey kafir adetidir o. Küfür şeydir. Dolayısıyla şey kişi sevdiğiyle beraber de şeyine gireriz. Biz de kafir olduk. Böyle. Yani hadisin anlatabildim mi?
Evet.
Bu şekilde maalesef yanlış anlaşılıp yanlış yorumlanmış son derece şey, insani bir şeyken bu yani ne bileyim mesela bir evlilik hani gününü şey yapmak, bir böyle bir kutlama şeklinde geçirmek, ne bileyim bir doğum gününü çocuğunun, eşinin ne bileyim böyle hatırlamak ve hani senin varlığın önemli, senin varlığın kıymetli. Yani iyi ki Allah seni şey var etmiş, yani yaratmış. Biz bundan çok şeyiz. Yani mutluyuz senin varlığından, seni yaratana da şey. Şükrediyoruz manasında. Hani bunu bir şeye anlatabilir bir hediye, ne bileyim bir pasta, misal böyle bir şeyle bunu somutlaştırmak. Şimdi bu küfür alameti mi, bu insani bir durum mu Mehmet?
Evet. İnsani bir durum.
Ha, yani bunu yani kafir yapıyor diye bu küfür alameti olmuyor. Yani küfür alameti belli. Hani sen oradan hani bir şey yapıyorsan, hani küfre bir şey yol açıyorsan bu bir küfür alameti. Yani bir de garip şekilde o tarafa girmeyeceğim de nedense pasta küfür alameti oluyor da gavurun yaptığı Mercedes küfür alameti olmuyor. Yani o hadisi şey yanlış anlayış, yanlış yorumlayıp insanların şey hayatını şey daraltan, zorlaştıran birçok şey. Yani ne bileyim çocuğun, insanın, eşin hani son derece masum şey taleplerini kursağında bırakan adeta şey insanlar.
Talep.
Ama şey Mercedes'e gelince şey kafirin yaptığı Mercedes şey küfür alameti olmuyor ama onlar da şey yani doğum gününde şey pastayla bir şey tebrik ediyorlar vesaire, ne bileyim yılbaşında bir hediye veriyorlar diye o küfür alameti oluyor.
Evet. Gerçek.
Yani bilmiyorum hani biraz <laughs> yani çok tabloları gördüğüm için biraz doluyum bu konuda, hani o manada da söylüyorum. Bir de hadisin Mehmet yani bu kadar hani buradaki müjde çok açıkken bu kadar hani müjde, ümit, merhamet yüklü bir hadisin bu kadar gadab için, öfke için, yani ötekileştirme için, hani dışlama için, küfür safına insanları şey itmek için kullanması cinayet Mehmet ya.
Evet.
Yani hakikaten şey affedilir bir şey değil.
Ki Enes bin Malik'in mesela o da beni çok çarpmıştı mesela bu hadisle ilgili aktardığı şey.
Evet.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu sözü duydukları gün kadar mutlu değildi diyor Medine ahalisi o güne kadar. Çünkü bir müjde.
Başka hiçbir şeye bugün kadar sevinmediler.
Evet, çünkü bu bir müjde. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorsun. Onun yolunda olmak istiyorsun. Yapabildiklerin var ama onun yolunda yapamadıkların var. Fakat yapamadıklarında da yapamamanın üzüntüsünü duyuyorsun ve yapmayı istiyorsun. Allah sana yapmışsın gibi muamelede bulunacak. Seni sevdiğinle beraber haşredecek. Sevdiğinle beraber onun gittiği yere seni sevk edecek. Yani bundan büyük müjde var mı Mehmet?
Evet.
Nereden almışız, nereye getirmişiz şu hadisi? Ya Rabbi.
Evet, biraz dolusunuz ama Allah razı olsun, bizi neşelendirdiniz aslında. Hakikaten insanlar olarak, Müslüman olarak ümide, neşeye ve sevince ihtiyacımız var.
Evet.
Hakikaten bu hadis bizi neşeye, sevince davet ederken biz bunu ne kadar insanları bastıran, ötekileştiren bir şey haline getirmişiz.
Evet. Evet. Evet.
Hakikaten Allah razı olsun.
Yani bu hadiste şey var. Yani sünnete ittiba, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı, onun sahabilerini, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının yolunda yani yürüme azminde olan bu noktada evet, güzel hatıralar bırakmış insanları sevmek, değil mi? Yani onların yolunu yol edinmeye çalışmak, eksiğiyle kusuruyla birlikte, ama o yolu sevmek ve o yolda elden geldiğince, gücü yettiğince gitmeye çalışmak çabası içindeki herkesi kapsayan çok büyük bir şey var, müjde var.
Evet,
İnşallah o müjdeden nasibimiz olur hayat boyu.
İnşallah abi. Aynen, ondan hissedar olmak duasıyla isterseniz burada tamamlamış olalım.
Olur. Tamam.
Gayet keyifli, güzel, müjdeli bir hadis dersi oldu.
Evet.
İnşallah bu dersten hakkıyla istifade edip insanlara neşeyi, sevinci ve ümidi verenlerden olmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir hadis okumaları programı daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.